Zeyna Hanım neler yapmış. Hadi gir bakayım. Aferin sana. Şöyle burada yiyor. Yorumda dediğim gibi ablacığım bunun hani elektrikte falan işi yok. Bunun işi gücü orayı burayı sökmek bak. Buraya gözükmüyor gerçi. Kapşonlu bir kazak koydum. Tahtanın içerisine soktum. Kemirmiş bak onları. Neyse mamayı yiyor hadi. Kızım benim. Burası da güzel sıcak. Şuraya bir tane şey almamız lazım. Ne derler ona? Branda gibi. Işığın bu tarafı niye gözükmüyor ki? Zeyna'nın gölgesiymiş. Zeyna in aşağı. Hayır, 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 in aşağı. Gir içeri. Şunun fırfırlarını koparmış. Zilli Zeyna. Şurayı bir aydınlatalım. Böyle daha iyi görürsünüz. Bak ne güzel. Gir içeri. Şöyle fırfırlarını sökmüş. Neyse o kadar önemli değil. Buna bir kat daha bir şey attım mı buraya battaniye gibi. O zaman daha iyi olacak. O fırfırları keserim yarın da. Daha fazla. Dur kız. Hey Allah'ım yarabbim ya. Evet. Kulübemiz bu şekil. Arka tarafta elektrikleri, kabloları. Şöyle şuradan geçiyor. Kulübenin arkasında. Oraya da girmesi imkansız. Zaten şu gördüğünüz kapı böyle açıldığı zaman Zeyna'nın burasını kapatıyor. Şurada perdeler var. İki tane. Onlarla da kapatıyor. Ne rüzgar alıyor ne bir şey. Dur kızım dur. Kapattığımda buraya maalesef çişini yaptığı için Sararmış. Birazcık havalar iyi olsun da orayı da bir çamaşır suyuyla hallederiz. O kadar önemli değil. Sabah açıyorum. Koca gece burada geziyor. Koca gece diyorum. Koca gün burada geziyor. Bak burada barflı mamalar falan var. Bunları yememiş. Canı istemedi herhalde. Şöyle şunları parçalamış. Bunları kulübenin içine atıyor. Hani akşamları, gündüzleri kurutuyor. Şimdi gelelim bu ısıtıcı hakkındaki yorumuma. Daha önce benim aklıma geldi hani bu tür şey. Çünkü üzülüyor insan yani evladınız. Kim evladının üşümesini ister? Sürekli ben diyordum hani evdekilere alalım takalım, hani en azından kulübesini küçük yaptık. İçerisi nefesiyle ısınsın diye. İşte elektrik çarpar vesaire gibi konuştuk aramızda. En sonunda karar verdik yani. Bu kış bayağı bir çetin geçiyor. Isıtıcımız bu şekil de gösteremiyorum işte. Kapatamıyorum da. Zeyna gir. Gir kızım gir. Kamera kızım bu kamera. Otur. Tamam. Kulübe ısıtıcı ya da kümes ısıtıcı gibi yazarsanız zaten çıkar. Kutusunu da attım ben onun markasına şey yapacaktım. Hani sizlere. Herkese tavsiye ediyorum almasını. En azından yani evlatlar üşümez. Şu anda ben mesela içim rahat bir şekilde uyuyabiliyorum. Çünkü benim kızım gayet sıcak ortamda. Buraya branda çektiğim zaman da ne bir çapaklanma var ne bir şey. Viski evde yatıyor. Petekler komple hepsi açık. 50 derecede yanıyor. 50 derece dediğime bakmayın işte. Kombinin ısısı 50 de yanıyor. Yine de yani şapaklanma var. Gözlerinde kızarıklıklar var. Onu aldığımızdan beri öyle gerçi. 45 günlükten beri. Zeyna Hanım'ı kapatalım buraya. Tabii durmayacak. Şimdi ben buraya ne yapmaya çıktım? Zeyna ne yapıyorsun kızım?
Kulübeyi biraz çekeceğim. Akşam temizliği. Uyurken kızcağızım güzel nefes alsın diye. Bunu gerçekten video çekiyorum diye yapmıyorum. Her Allah'ın günü aynı. Sabah bir temizliyorum. Ondan sonra akşam aynı şekilde yine temizleniyor. Sonra temiz temiz bu kapıyı kapatıyorum. Ondan sonra bu tarafı yıkıyorum. Sabah kalktığımda temiz temiz geziyor. Bunu kurumaya bir dakika kızım. Asmıştım kurusun diye. Bayağı bir yellenmiş, kurumuş. Bunu da altına atarım. Çünkü burada gezdiği için bu tarafa da yağmış kar. Böyle geliyor. Bu taraftan fazla gelmiyor ama böyle yağdığı için gördüğünüz gibi her taraf kar oluyor. Malum yerler de öyle. Kar oluyor. O da ıslak ıslak kulübenin içine giriyor. Ara ara çıkıyorum, böyle süpürüyorum ediyorum. Lambayı daha hiç kapatmadım. Çünkü gündüzleri yaz gelmediği için. <laughs> Gündüz de soğuk. İşte böyle arkadaşlar. Bizim işimiz de böyle. Zeyna çok üstüme çıkıyor böyle. Böyle yapmasa. Dur kızım. Bak şimdi bu montu buraya çıkarken giydim. Mahvettin yani. Zeyna döverim. Şşt. Kamerayı koyacağım. Bu defa kameraya gelecek. Yürü Zeyna. Geç yürü. Evet, bu videomuzda böyle olsun. Şimdi Zeyna'yı kapatalım. Bu tarafı süpürdüm. Bu tarafı hallederim. Kendinize iyi bakın. Ha, şeyi koyacaktım. Yeleği falan. Öyle kapatacağım. Neyse, kısacık bir şurayı kapattığımı da anladınız aslında siz ya. Göstermeye gerek yok. Bu kapı böyle burayı kapatıyor. Önüne de bir güzel iki perde çekiliyor. Zaten kulübesinin içi de hamam gibi.
24 saat yanıyor Zeyna Hanım. Sen buralarda gez. Vuracaktım. Döndü. Geç yerine bakayım hadi. Çabuk yerine. Çabuk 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 çabuk. Yerine. Bay bay.